Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. 13 Kasım Cumartesi akşam İzmir yarış tahminleriyle tekrar sizlerle birlikteyim. İzmir Şirinyer'de 10 koşulu bir yarış heyecanı olacak. Birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, beşinci koşuyla birlikte de ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben sizlere kısaca kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları önereceğim. Sizler de videomu izledikten sonra kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşuyla birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında Maiden 12 3 yaşlı safkan Arap atlarının 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Görkem Özçelik'ten piste çıkacak olan 1 numaralı Lollipop isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Gökhan Göktepe ilk kez piste çıkacak olan 4 numaralı Gülay isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Sinan Özel'de piste çıkacak olan 6 numaralı Pamuk Yürekli ve Cemal Paso'da piste çıkacak olan 7 numaralı Prenses Toşur isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4'te 12, 4 ve yukarı Arapların 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mertcan Akıdat'a piste çıkacak olan 11 numaralı Yeşil Yol isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Erhan Aktuğ'da piste çıkacak olan 5 numaralı Ayduru isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Cemal Paso'da piste çıkacak olan 7 numaralı Frankli Ateşi isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise handikap 17'de 6, 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mertcan Çelikler'e piste çıkacak olan 3 numaralı Hikmetan isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert çift rakip olaraksa son çıkmış olduğu iki koşuda kazanma başarısı gösteren ve bugün Gökhan Gökçetaş'ı piste çıkacak olan 5 numaralı Oğlum Çelik isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün 4. koşusuna geldiğimizde ise Maiden 12 3 yaşlı Arapların 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Mehmet Kayıdat'ı piste çıkacak olan 6 numaralı Dilek Tepesi isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar.
Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise handikap 15'te 12, 4 ve yukarı Arapların 1900 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Muharrem Okuda'da piste çıkacak olan 2 numaralı Polatlı Gülü isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Muhammed Mirbik'te piste çıkacak olan 6 numaralı Hayat isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Onur Özil'de piste çıkacak olan 10 numaralı Landing isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 5'te 12, 3 yaşlı safkan Arapların 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 4 numaralı Bubo isimli safkana vereceğim. Tek ve sert çiçek olaraksa son çıkmış olduğu kum koşusunu ölçü almadığım ve bugün Halil Kaplan'da piste çıkacak olan 3 numaralı Serkan'ın oğlu isimli safkan olacaktır. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise kısa vade 8'de 10, 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Alaaddin Kündük'te piste çıkacak olan 2 numaralı Kafkas Bey'i isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan 1 numaralı Like the Stars isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mertcan Çelik'te piste çıkacak olan 5 numaralı Deliver ve Onur Öztürk'te piste çıkacak olan 7 numaralı Last Conqueror isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 5'te 8, 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Görkem Özçelik'te piste çıkacak olan 4 numaralı Turhaman isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 9. koşusuna geldiğimizde ise Maiden 12, 3 yaşlı safkan Arapların 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma bugün ilk kez piste çıkacak olsa da Sinan Özel'de iyi koşmasını beklediğim 7 numaralı Koca Dağ isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar.
Günün 10. ve son koşusuna geldiğimizde ise şartlı 19'da 18 3 yaşlı safkan İngilizlerin 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Hüseyin Şimşek'le piste çıkacak olan 13 numaralı Pancho Villa isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Görkem Özçelik'le piste çıkacak olan 7 numaralı Karadayım isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Pavrovan, Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 3 numaralı Takarovic ve buranın bombasını ise bugün Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan 17 numaralı Fleur isimli safkan yapabilir arkadaşlar. Benim İzmir yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.